Gmail hesapları ciddi şekilde tehlikede. Google 2,5 milyardan fazla aktif kullanıcıyı ilgilendiren bir açıklama yaptı. Son dönemde siber saldırılar ve kimlik avı girişimleri öyle arttı ki Gmail kullanıcılarının acilen şifrelerini değiştirmeleri gerekiyor. Olay sadece sahte e-postalardan ibaret değil. Saldırganlar direkt telefonla arayıp kendilerini Google Destek ekibi gibi tanıtıyorlar ve maalesef bu yöntemle birçok kişiyi kandırmayı başardılar. Şimdi diyeceksiniz ki ben iki faktörlü doğrulamayı açtım, bana bir şey olmaz. Ama işin kötü yanı şu: saldırganlar bazı durumlarda iki faktörlü kimlik doğrulama kodlarını bile ele geçirebiliyorlar. Yani ek önlemler almak şart. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bu yıl şifrenizi değiştirmediyseniz hemen şimdi değiştirin. İki faktörlü kimlik doğrulamayı mutlaka açın. Ve en önemlisi, mümkünse geçiş anahtarlarını kullanmaya başlayın. Yani parmak izi, yüz tanıma ya da telefon pini gibi biyometrik yöntemlerden bahsediyorum. Bunlar klasik şifrelere göre çok daha güvenli. Unutmayın, siber dünyada biraz paranoyak olmakta fayda var. Şifrenizi bugün değiştirin, sadece kendinizi değil arkadaşlarınızı da uyarın. Çünkü güvenlik hepimizin ortak sorumluluğu.